Herkese merhaba. Yeni bir Sonic oyunu daha bulduk.
Evet.
Bunda biraz farklı Sonic'lerimiz. yetmiş iki taneymiş. Easy, orta ve zor. Bakalım.
Anne ben buradaki Sonic'i aldım.
Bu mu?
Ağacın yanında.
Bu alınıyor mu?
En kolay Sonic o.
Bu alın alınmıyor. Robux'luymuş. Sonic'i aldık.
Karakterimiz olma yok, o zaman reset çekeceğim.
Yok mu? Ama tırmanmak için Sonic lazım.
Anne bak beni takip et bir. Bak ben şurada bir tane gördüm. Gördün mü?
Hadi bakalım.
Bak.
Bu da çok yavaş yürüyor ya. Sonic olmamız lazım.
Anne mutlu olalım, öyle hızlıca gidelim.
Hadi olalım. İşte
Evet.
şu gruba girersen şunu alıyormuşsun. Gel gruba girelim.
Anne.
Dur gireyim geleyim, onu, onu kullanalım.
Neden o daha mı iyi?
Tabii.
Neden daha iyi diyorsun? O golden mı?
Grubuna gir.
Ama Babi'nin oynadığını çekmek.
Tamam, onu da çekeceğiz. Şunu çekelim. Bak grubuna girdim. Sen de aç oyunu.
Ben böyle yapıyorum. Olmuyor, olmuyor.
Dur.
<laughs>
Şimdi ben gireyim oyuna. Sen benim üstümdeki şeye tıkla.
Öyle oluyor mu da?
Evet, iki oldu. Bak gördün mü? Grubuna girdiğim için iki tane oldu. Yani baştakini almış olduk. Baştakiyim şu anda ben.
Ben almış olmayacağım ki.
Sen... Hadi bakalım bulalım şu Sonic'leri.
Anne beni takip et.
Hangisisin sen?
İstediğim işte.
Şu mu?
Evet. Bak burada bir tane var gibi.
Hadi. Evet, şurada var.
Aldım, neymiş?
Karlı Sonic.
Ha, bak burada da var.
Şuradaki ne? Şu yuvarlak olan. Onu mu aldık biz?
Evet.
Ha, şu adammış. Ha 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 ha, kenarlara bakalım.
Anne.
Şurada var mı?
Bak.
Ay bu çok zıplıyor ya. Ay aşağı düştüm.
Şurada var ya, şurada var ya, var ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu acayip zıplıyor. Kırmızı Sonic'i aldık.
Anne hayır, normal Sonic de acayip zıplıyor.
Acayip zıplıyor. Şuna bakar mısın? Şurada ne varmış?
Anne gördüm, şurada gördüm.
Ay bu Robux'luymuş.
Anne gördüm. Bak burada var.
Mario Sonic.
Mario'dan mı Sonic alırmış?
He he.
Ay şurada da gördüm, Bir tane.
Hobidik.
Burada da gördüm neymiş?
Turuncu Sonic.
Aa, burada da gördüm.
Hobidik. Zu neymiş bu? Kone Sonic.
Buradan gelen bu panelin başına düşen mi? Sen bence kısa yoldan gel.
Yo, zıplanıyor buna.
Hani bak gel şunun arkasında var. Ama düştüm.
Çok zıplıyor bu ya. Acayip zıplıyor.
Hani onun arkasındaki ne?
Aha. Rainbow Sonic.
Bakayım.
Ahay.
Hani bak ben şurada bir tane gördüm. Beni takip edersen alırsın.
Ne taraftasın?
Sen bir şey mi yazdın?
Aşağı mı indin?
Hani sen bir şey mi yazdın?
Hayır, o Çınar.
Hani bak, bak baş, başladığımız yere gel.
Checkpoint alıp mı? Şey, en başa mı?
Evet.
Şunun üstünde var. Aşkım, şunu da alalım da öyle gelelim. Alamıyorum ya. Nasıl zıplıyor bu dostum? Oo. Neymiş bu? Nerede Sonic? Gel en başa geliyorum. Hobidik, şu ağacın üstünde var mı? Geldim en baş.
Değil mi?
Hı hı.
Neymiş? Neymiş?
Star Sonic.
Anne. Ya anne artık yeter düşme.
Pembe Sonic. Şimdi nereye gidiyoruz?
Anne bak burada var bak şuranın üstünde. Şu taşın, bu taşın.
Bah.
Bakalım neymiş.
Ah.
Ama bu alınmıyor.
Sun Sonic.
Hayır. Şu an dümdüz git. Ya sağa dön sağa sağa.
Aa, altındaymış.
Neymiş?
Polis Sonic.
Bunu alalım da.
Hani şu mu?
Evet.
Hacker Sonic.
Anne Hikes'a, Hikes'a nasıl gidilir? Şu tepeye çıktım.
Bilmiyorum ki.
Buraya atladım. Şuraya. Şuraya çıktım. Yok.
Şurada Baldi varmış. Baldi'yi de al gel.
Nerede? Hani aldım.
Bunu da aldık.
Anne bak beni takip etsene bir.
Bu musun?
Evet. Bak buraya buraya atlayacağız. Şuraya yükseğe atlanıyor ya oradan at.
Hı hı.
Bak, sonra buraya atlayacağız.
Bak burada var.
Evet. Nerede?
Ha, orada.
Şu mu?
Evet bak.
Ay, onu ben niye görmemişim?
Anne kara panter.
Evet, kara pantere de bulduk.
Anne.
Gel ya biraz.
Rainbow Friends Sonic.
Onu aldık ya, sen almadın mıydı? Şur Şurada hemen aşağı düş bak.
Anne ben ağladım. Anne bana niye yerlerini söylemiyorsun?
Aldık beraber diye görmüştüm. Şurada hemen aşağı düş, Rich Friends, Rich Sonic, Sonic var. Altın Sonic. Aman zengin Sonic. Şurada bir tane daha var. Dominus.
Anne ağacın üstünde de var.
Aha. Nasıl çıkacağız oraya?
Çıktım.
Shadow.
Shadow Sonic mi?
Evet, şu ağacın üstünde var mı? Yok.
Çıkalım. Ne Sonic'miş?
Steve Sonic'miş. Geldim. Şunu alıyoruz.
Onun önünde var. Önüne gittim.
Kaplumbağa varmış burada.
Anne.
Şurada ne varmış? Metal Sonic.
Üste çık.
Abidik. Bu ne lan?
Bak burada.
Kaka gibi bir şey var orada.
Ne?
Kaka değil, şapkaymış. Farmer Sonic. Şu karşıya atlayalım. Gel, şurada köprü gibi olan var ya.
Şurada var, şurada.
Gördüm.
Onu alalım. Orada tam.
Bendekini alamadım.
O neymiş? He?
Neymiş? Chicken.
Bak sonraki de şurada. Buradan geliyorum. Buraya atlıyorum. Yok yapamadım. Buraya at çıktın ya. Burada öbürü neymiş?
Stormtrooper. Bak Hulk'sa buradan gelebiliriz aşkım, gel. Buradan aldın ya Stormtrooper'ı.
Yani buradan İzbant'a gelebiliriz.
Hayır, gel buradan Hulk. Aha burada var bir tane, gel. Bronze Sonic. Bana şimdi aldığın yer var ya. Tamam, şimdi şuradan karşıya atlayabiliriz. Önce şu merşine bakalım. Şuralarda var mı?
Yani buradan
Hey, düştüm ya.
ham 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 ham.
İş adamını da aldık. Şimdi nereye gidiyoruz? Bunun üstüne bakalım bir de.
Karşıya atladım. Orada yok üstünde.
Baktın mı üstüne?
Anne bak beni görüyor musun?
Aa, atlarken düştüm. Nasıl çıkacağım oraya? Hop. Dedik.
Neymiş?
Love Sonic. Karşıya atlamamız lazım buradan.
Anne atladım.
Hı hı, geldim. Burada var mı?
Üstüne atladım anne. Oranın arkasında Atladıktan sonra burada Süpermen Sonic var.
Süpermen.
Neymiş?
Evet, Süpermenmiş. Şimdi nereye gittin?
Üste çıktım, iki üste. Oranın en başına geldikten sonra diyecektim ama düştüm.
Oradan oraya nasıl atladın oğlum?
Anne, palyaçoyu buldum.
Hı. Ben de T V'yi buldum.
Ben de T V. Anne. Anne, bekle beni, hemen geliyorum oraya. Hemen, hemen.
Ha. Ben palyaçoyu bulamadım. Palyaço nerede?
Göstereyim, sonra ben T V'yi alırım.
Ben karşıya atladım, bir tane daha buldum.
Anne sen de hep buluyorsun ama. Anne, onu, anne o Robux'lu.
Nereden biliyor?
Anne onun üstünde altında bir şey varsa öyle Robux'ludur.
Hmm. Aha şurada bir şey gördüm.
Anne bence düşeceğim.
Iron Man.
Anne bunu almak istiyorum. Ama sen benim yanıma gelmedin ki, gelmedin.
Ama sen de benim yanıma gelmiyorsun.
Hayır sen gelme olur. Ay yeter artık bulma.
Tamam.
<laughs>
Bu Hikes'ta hepsi. Hepsini alabiliriz.
Anne artık bul.
Ben şimdi dile geliyorum. Vay be, nasıl zıplıyor.
Anne mitili geçti.
Ay. Ay. Acayip zıplıyor ya. Böyle bir zıplama yok. Midil, bu sen misin?
Evet.
Gel şimdi seni Hikes'a götüreceğim.
Anne şurada var ya, onu göstereyim bir.
Şu mu? Bunu almadık mı biz? Aa.
Hayır ben kendim gitmeyi biliyorum onu.
Ya nereden gidiliyor? Ben de şu taşın üstündekini alayım madem. Palyaçoyu. Ben palyaçoyu bulamadım ama. Backrooms'u buldum.
Anne ben
Suyun içinde şurada.
burada.
Gel şuralara da bakalım gitmeden gel.
Şunun arkasında var.
Gitme. Şurada bir tane var.
Ben onu aldım.
White Sonic. White Hood Sonic.
Ha, burada da var işte.
Evet. Bak gelmişken onları da bulduk.
Ne, ne şu?
Speak'miş bu. Şu ağaçlara baktın mı? Bir de ağaçlara bak.
Ağaçlar da yok.
Yok mu? Tamam. Palyaço nerede? Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Şu taşta mı?
Hayır, o taş değil.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Bu taşta.
Bu taşta.
Ama büyük olandı.
Oy. Hot. Hodik. Hodik, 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 hodik.
Ay, bir tane daha buldum.
Bekle geliyorum. Hmm, palyaçoyu da aldık.
Bak o da şurada. Bak şurada. Buraya çıkacağım.
Ay seni karıştırdım, dur. Dur şu oğlanın yüzünü seni karıştırdım. Ne taraftasın?
Bak ya bir bak.
Heh, gördüm.
Bak buraya çıkacağım.
Şuraya çıkacağım. Geldim.
Bak burada.
Şu. Alvin! Sincaplar vardı ya. Ay çok tatlı. Şimdi ne yaptın? Şu köprüye çıkıyorum ben. Oy düştüm, çıkamadım.
Kral çok fena açıldım.
Ben de bir tane buldum. Nightmare Sonic.
Nerede?
Nightmare.
Anne bak ben.
Aa şunu nasıl görmedik? Huggy Wuggy.
Hugi Hugi buradaymış. Anne beni takip etsene be.
Evet. Edeyim. Şunu aldık mı? Şurada da var.
Anne dur.
Aha burada da var, gel.
Anne ben de Hugi Hugi niye aldım? Nerede nerede?
Şurada şurada.
Benim üstümdeki kral. Bak kral tacı var, gördün mü?
Gördüm. Şurada da bir şey var ama gel. Renkli bir şey. Oo.
Bak anne gel. Buraya çıkayım. Bu, bu ağacın üstüne atlaman gerekli.
Ya.
Ne düşme lütfen düşme.
Altındakini almamışım. Altındakini de aldım ben.
Şuraya gidersin bak buradan nereye biliyor musun? Ta buraya.
Ay şurada da kırmızı var.
Ama hayır.
Hobidik. Şurada beyaz var. Onu da alayım. Melek.
Bak buradan çıkacağım. Kral için. Buraya atlayacağım. Bak kral. Bak gördün mü?
Hmm. Atlayamadım.
Ama kral tacını gördün değil mi?
King. Wow. Ağacın üstünde var mı?
Yok.
Varsa onu da mı alırım?
Yani gelmişken bakalım dedim. Şurada da var bir tane dostum.
Nerede?
Elgato. Köprüde. Hemen onun köprüsünde.
Al aldım. Yok suya gidecektin. Suya in. Suya en alta. Suya in. Buradan gideceğim onu aldığımız yerden. Buranın üstteki ağaca çıkacağım. Gideceğim.
Nereye atladığını göremedim ki.
Bak.
Taşa mı? Ah, geldim.
Buradan bu taşa.
Amanin! Amanin! Geldim.
Buradan bu taşa.
Amanin!
Buradan da o taşa, gördün mü?
Amanin! Gördüm. Çok zor koymuşlar ha.
Ne?
Venom.
Anne Venom çok güçlüdür. Hulk'tan bile güçlüdür Venom.
Ya. Dedik.
Evet.
Götürmüyorsun İzland'a.
Ben işte bir yerleri araştırıyorum. Bulsam İzlanda'dakini hep götüreceğim de. Hep bulamıyorum İzlanda'da kaç tane var.
Oy.
Hani zombiyi aldım.
Zombi.
Ama geri düştüm.
Şimdi al gel oraya.
Kemiği alıyorum. Kemiği aldım kafasızı. Sonra şey vardı, bir şey vardı ya, onu aldım. Niye? Tam İzlanda'da bu kadar vardı.
Üç tane mi var İzlanda'da?
Hayır, iki iki. Hani orada.
Oraya. Ah, zombi buradaymış.
Hani ben almıştım sana.
Aldın mı? Ha. Zincirin üstünde var mı? Baktın mı?
Bakmadım.
Karşıya gidelim. Şuradaki bak parkurlu yerin şu sonunda bir şey var. Şunu aldık mı?
Hani o da ben sana bir şey aldığımı onu aldım.
Aha şurada var köşede. Piggy. Onu da mı aldık?
Ben Piki'yi almıştım.
Hmm.
Sana söylemedim ama. Anne sen kaç tane buldun? Hı?
elli sekiz.
Ben altmış bir. Bak anne buradan da atlanmaz.
Sen nereden atladın?
Aa atladım vallahi troll.
Troll benim favorim arkadaşlar.
Troll olacağım şimdi.
Hadi troll nadir.
Troll. Ay! Troll oldum. Troll oldum. Bunun şeyi de geç geliyor ha.
Hani, hani trollün elleri yok.
Ay çok tatlı. Maskeymiş ya. Maske takmış.
Sen gerçekten bir troll mü zannediyorsun?
Evet. O taşın üstüne direkt atlayabiliyor muyum? Bir yerden mi atlamam lazım?
Bu taşın üstüne direkt atlıyorum.
Ben niye atlayamıyorum peki? Hı. Bir saat almakla uğraş. Bir saat ölmemekle uğraş. Heh. Aldım sonunda.
Ben astronotu buldum.
Gösteriyor.
Astronot.
İki tanesini gösterememiş oldum.
Sen almış mısın?
Ama ay, demir adamın orada almış mıyım astronot?
He?
Almışım herhalde.
Almışsın değil mi?
Demir adamın olduğu yerde. İstersen yerlerini tekrar göster. Onu çekemedik çünkü kaydı açmamış. Karşıya mı geçeceğiz? Rainbow aldığımız yer.
Evet.
Wow. Bunun arkalarına baktın mı çevresine? Çevresinde de olabilir onun.
Bak sen bir kere şu trolü almıştın ya.
Evet, onu almıştık.
Bak buraya atladıktan sonra Freddy var.
Freddy'yi de aldık. Bak orada bir şey daha var sanki. Karşıda yok.
Aa!
Bak gözden kaçmış.
Onu almadım ben.
Hadi al sen de onu. Şu an ikimizin de altmış dört. Senin bir tane fazlan var benden. Acaba hangisi?
Sen altmış üç mü? Vardı. Ben fazladan onu aldım.
Evet, ben ben var burada. Ben, ben Sonic.
Ama bak Floppa'yı bulamıyorum.
Ninja da burada. Hikes'ın ilk başladığımız yerde çocuklar. Buraya gelmek bir zulüm. Ya çok zıplıyor bu ya. Burada dart varmış. Dart'ı da aldık.
Bak göremiyorum.
Hay almışız. Samurai de bu zincirli yerin orada arkadaşlar. Görmemişiz. Evet, şimdi gösteriyorum size. Kolaylar bitti. Hepsini bulduk. Ortalardan sadece Neon Pink kaldı. Samurai'yi şimdi aldık. Zorlardan da Floppa kaldı arkadaşlar. İki tane kaldı. O kadar çıktım ki ben buraya.
Şuraya geleceğim bu taşın üstüne.
Ay buraya çıkmaya ne kadar uğraştım. Şura mı diyor? Yukarı mı? Buraya çıktım.
Ha burada değil.
Ha. Ay orayı ben nasıl görmedim ya. Floppa'yı da aldık hemen. Floppa alalım. Çok seviyorum ben floppaları.
Harpta harpta sen harpta değilsin.
Tamam geldim dostum. Floppa Sonic. Ay çok tatlış. Evet bir tane kaldı.
Anne ben şu alamadığımı istiyorum.
Tamam onu da bulacağız. Bir tane kaldı arkadaşlar ortada.
Benim bir tane falan kalmadı.
Neon Pink Sonic. Yeni Sonic oyununda yetmiş bir tane bulduk. Bir tanesini bulamadık. O da orta kolaylıkta, zorlukta ama belki buluruz sonra. Çok yorulduk. Görüşürüz yeni güncellemelerde. Bay bay.